Bugün Kazım Çetin'in yanındayım. Kendisi saç gölgelendirme profesörü. Türkiye'de de bir numara diyebilirim. Arkadaşlar bana saç yarattı ya. Yıllar sonra saçım oldu. Ağlamak istiyorum. Artık şapka takmayacağım arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Aynaya şöyle baktım. Wow dedim ya. İnanamıyorum dedim yani. Gerçekten de hani doğal renginde ve kusursuz before and after'ını zaten sağa sola koyacağım. Orada göreceksiniz. Şimdi ben biraz sözü kendisine bırakmak istiyorum. Kendisi nerede, nasıl ulaşabiliriz, nasıl işlemlerden geçerek saç gölgelendirme yapılıyor, boyalar nereden geliyor, nasıl yapılıyor, bütün işlemleri size anlatsın.
Merhabalar, Kazım Çetin. Sektöre yaklaşık 7 yıl öncesinde başladık ve 7 yıldır saçındaki seyreklik olan arkadaşları mutlu etmeye devam ediyoruz. Saç simülasyonu yaptığımız işlem şudur, kısaca anlatmak gerekirse. Yapılan işlem kişinin saçındaki seyrek olan bölgelere bitkisel içerikli boyalarımız vardır. Bu boyaları deri altına çok küçük, çok ufak noktalar şeklinde işleriz ve işlediğimiz her nokta kişinin kafa derisinde alttan yeni filizlenen saç kökü görünümünü yakalar. Bununla birlikte seyrek olan bölgelere bir nevi kalıcı makyaj dolgu işlemi yaparız aslında. İşlem başta kişinin sağlığı için önemli olduğundan dolayı bitkisel içerikli boyalar yapılmak zorundadır. Bu boyaların da ömrü yaklaşık 5 yıl kadardır ve kişi işlem sonrasında 2 yıl boyunca her ne olursa olsun bizim garantimiz altında olacaktır. Müşterilerimizin, danışanlarımızın %95'i daha öncesinde saç ekimi yaptırmış ama istediği dolgunluğa ulaşamamış insanlardır. İşlem sonrasında saçlarınızı her iki uzunlukta da kullanabilirsiniz. İster uzun ister kısa da kullanabilirsiniz. Bir yapıyoruz.
Hiç saçı olmayana da yapılıyor.
Onlarda şöyle oluyor mesela, sanki çok yoğun bir saçı var da kısa kullanıyormuş gibi. Jiletle yeni kesilmiş de çıkmaya meyilli saçlar çıkmış gibi. Saçı olanlarda da seyreklik tamamıyla kapanıyor ve dışarıdan bakan bir göz işlem yapıldığını kesinlikle kesinlikle anlamıyor.
Baksana abi.
Çünkü yaptığımız işlem asla ve asla kafa derisini komple saç rengine boyamak değil. Bizden sonra diyelim ki imajınızı değiştirdiniz, bir numara bile kestirseniz saçınızı gene bizim işlemimiz sırıtmaz.
Peki nasıl ulaşabilirler? Neredesiniz? Nasıl irtibata geçebilirler?
Merkezimiz İzmir Bayraklı, Manavkuyu'dayız. Instagram adresimizde de canlı konumlarımız mevcuttur.
Açıklamaya Instagram adresini bırakacağım arkadaşlar.
WhatsApp telefonlarımızdan bize saçınızın fotoğraflarını gönderirlerse eğer elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Hem Instagram hesabını hem WhatsApp numarasını bırakacağım. Fiyatlandırmayı göndereceğiniz fotoğraflara göre yapıyor. Saçınızın durumuna falan da bir anlatırsan.
Evet. Ücretlendirme işlem yapılacak kişinin saçındaki seyrekliği ve ebata bağlıdır. Bazı müşterilerimiz öncesinde fiyat almak istiyor. Biz öncesinde fotoğrafınızı bir görelim diyoruz. Çünkü 3 kuruşa 5 köfte değil.
Hı hı.
Ebata seyrekliğe göre fiyatlandırma çıkıyor.
Hı hı.
Tamamıyla.
İzmir Bayraklı'dayız.
Evet. Manavkuyu'dayız. Avcılar ofisteyiz.
Şehir dışından da oluyor mu?
Tabii ki de danışanım.
Mustafa Yıldız mesela geldi en son.
Tabii ki de.
Onunla videolar çektiniz.
Evet. Bugün hatta yayınlandı o da.
Evet, bugün 24'ü çarşamba arkadaşlar.
YouTube'dan da izleyebilirsiniz.
Bugün yayınlandı. Mustafa Yıldız'ın kanalından da detaylı izleyebilirsiniz biliyorsunuz. Vücut geliştirme sporcusu o da. O da yaptırdı. Önce buraya geldi. Ondan sonra bir ay sonra bir bakımı oluyor bunun.
Evet.
Bir ay sonra da Kazım gitti. Bakımlarını yaptı. Bu işi yaptırdıktan sonra kontrol altında oluyorsunuz. Kesinlikle mesela yaptı oldu bittiye getirmiyor. Takibinizde bulunuyor. Tekrar çağırıyor, kontrollerini yapıyor. Olmamış kısımlara belirlenirse rötuşlar yapıyor falan. Bunlar fiyata hep dahil şeyler arkadaşlar. Doğru mu?
Evet.
Ha, doğru, yanlış bilgi vermeyeyim.
Doğru.
Dahil şeyler. O yüzden sonuna kadar saç ekiminden çok daha iyi, saç ekiminden çok daha kısa, saç ekiminden çok daha acısız, sancısız bir şekilde bu periyodu atlatıyorsunuz. Sadece 3 gün yıkamıyoruz. Zaten saçı çok yıkamak da iyi değil. Saçınızın biraz da yağlanması lazım baktığınızda. 3 gün saçınızı yıkamıyorsunuz. 3 gün çok böyle efor sarf edecek, çok kanter içinde kalacağınız sporları yapmazsanız daha iyi olur. Boyanın tutması için baktığınızda daha uzun soluklu olur. Ne kadar da iyi bakarsanız o kadar uzun süre 5 yıla kadar bunu kullanabiliyorsunuz.
2 yılda bizim garantimiz altında.
2 yılda sizin garantiniz altında ama mesela sporcusundur. Günde benim gibi 4 saat antrenman, 3 saat antrenman yapıyorsundur. Her gün duş alıyorsundur. Burada tabii süre kısalır.
Tabii ki de.
Tabii normal sedanter bireyler, efor sarf etmeyen, normal yaşayan sedanter bireylere 5 yıla kadar veriliyor. 2 yılda Kazım'ın garantisi altında oluyor. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Başka ekleyeceğimiz bir şey yok. Saçını seyrek olan herkese ofisimize çay içmeye bekleriz.
Evet. Ben çok memnun kaldım. Yattım, uyudum, maç izledim, müzik dinledim. Ondan sonra aralarda 2 tane mola veriliyor. Yaklaşık 2 saat sürdü işlem.
Kontrol seansımız bugün. O yüzden kısa sürdü.
O yüzden
Normalde 4,5-5 saat kadar sürebiliyor.
ya sürüyor arkadaşlar ama değiyor yani. Aralarda mola veriyorsunuz tabii. Kendisinin çok güzel Türk kahvesi var. Türk kahvesi istediğiniz gibi ısmarlıyor size. Ondan sonra ben de geldiğim zaman içtim. Şimdi de bir Türk kahvesini içip buradan tartıya gideceğim. Tartı günü bugün biliyorsunuz. Tartıya gideceğim, tartılacağım. Yarın da yarışmam var 25'inde. Bu videoyu kaçında yayınlarım bilmiyorum ama bugün ayın 24'ü tartı günüm. 25'inde de yarışmam var. 28'inde bir daha yarışmam var. Kazım da o yarışmaya gelecek sağ olsun. Kazım aynı zamanda beni nereden, nasıl buldun beni anlatır mısın biraz?
Ben sizi Instagram'da keşfetimde görmüştüm. Takip ediyordum zaten sizi. Bir gün bir videonuzda saçınızı öne eğdiniz ve saçınızın seyrek olduğunu fark ettim.
Ve dedim güzel bir ekran meslek hastalığı.
Adam işini biliyor. Evet, evet.
Dedim ki güzel bir ekran yüzünün saçları niye seyrek olsun? Sizinle iletişime geçtik ve saçınızı yaptık, mutlu olduk, mutlu ettik. Abilerinizi, kardeşlerinizi kazandık.
Ben neden onun keşfetini düşünüyorum? Kendisi sporla da ilgileniyor arkadaşlar.
Eski milli sporcuyuz.
Eski milli sporcu ve vücut geliştirmeyle de şeyi var, hevesi var. İşte devamlı geldiğimizde nasıl besleneceğiz, nasıl antrenman yapacağız? Yani beslenme, antrenman falan da konuşuyorum. Şimdi mesela o da tekrar bir aradan sonra işleri çok yoğundu, yeni kurdu burayı. Toparlaması gerekiyordu. Spora zaman ayıramıyordu ama şu anda yavaş yavaş ayıracak. Biz de her geldiğimizde işte onun sporla, beslenmeyle alakalı da konuşuyoruz. Zaten bir kişi her ne iş yaparsa yapsın, sporcuları takip ediyorsa, beslenme olarak bilinçlenmek istiyorsa falan o videolara bakıyor. O videolara baktığı için de keşfetine o sayfalar düşüyor, o içerik üretenler düşüyor.
Ha.
Ben de oradan düşmüşüm. İyi ki de düşmüşüm. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi beni çok mutlu ettin. Çok hoşuma gitti. Gözlerime inanamadım, öyle diyeyim size. Çok büyük fark var arkadaşlar. Koyacağım fotoğrafları zaten. Açıklamaya da bırakıyorum. Hem irtibat numarasını hem de Instagram adresini bırakıyorum. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla burada çok güzel karşılanıyorsunuz ve memnun ayrılıyorsunuz diyebilirim. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanala abone olana Kazım indirim yapacak. Tamam mı? Sözü olsun burada.
Tabii ki de.
Ben kanala abone oldum, yorum yaptım, like yaptım, arkadaşlarımı takip ettim, zil sesini açtım diyene Kazım indirim yapacak. Tamam mı?
Tabii ki de.
Yavuz, kodunuz Yavuz Arslan 77. <laughs> İndirim kodu.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Allah'a ısmarladık.